Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, bu arada abone olmayı unutmayın. Bu sizlerle beraber ne yapıyoruz? P K X'de Casusları üçüncü bölüm birinci sezondan devam ediyoruz. üçüncü bölümdeyiz daha. O zaman hemen başlayalım yani. Sakıncası yoksa. Evet, hadi başlayalım. İyi seyirler arkadaşlar. Abla çabuk ol, geç kaldın. Tamam. Geldim. Çok şükür. Kardeşimden nefret ediyorum. Anne, kahvaltıda ne var? Abla sen deli misin? Kahvaltıda şey... Sen deli misin abla? Annem işe gitti. Şaka yaptım. Sen de konuşma, hep konuşuyorsun zaten. Al sana. Abla ne yapıyorsun ya? Özür dilerim. Bilerek olmadı. Bye bye. Bye bye. Abla nereye gidiyorsun? Dur bekle ya. Abla beni bekle. Gitme dur. Ay. Taşa çarptım, kesin ablam koydu. Selam, yine ben geldim. Aa Peri sen mi geldin? Nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Bu arada ablan iyi mi? Ben de iyiyim. Keşke ablam. Ne dedin sen? Tabii. Olur. Seni peri casusuna çevirebilirim. Beraber peri casusu olabiliriz. Tabii çok isterim lütfen. Tabii ki. Olur. Sen şimdi eve git. Casus kıyafetleri vereyim sana, onları giy. Sonra çantanı hazırla, yolculuğa çıkalım, ne dersin? Tamam olur. Hadi casus kıyafetlerimizi ver, peri casusları olacağız. Al bakalım, şöyle vereyim. Hadi giy gel. Tamam, giyinip geliyorum. Giyineyim şöyle. Giyindim. Süper oldum. Peri'nin yanına gideyim. Aa, uçabiliyorum. Hemen Peri'nin yanına gitmem lazım. Ben geldim.
Hoş geldin, sefalar getirdin. Sana görünmez olma tüm sihirli güçleri aldım. Hadi gel beraber yolculuğa çıkalım. Tamam hadi gidelim. Şimdi kaykayını alıp arkamdan beni takip et. Anlaştık mı? Anlaştık Peri. Hadi beni takip et. Tamam Peri, arkandayım hemen. Geliyorum Peri, arkandayım. İşte geldik. Geldin değil mi? Evet geldim. Ne yapacağız Peri? Burada. Aa bak ablanı görüyorsun değil mi? Ne yapıyor? Bakalım mı? Evet bakalım. Hadi sen ortaya çık. Ablanın yanına gel. Ben seni buradan izliyorum. Tamam Peri. Abla ne yapıyorsun? Sorabilir miyim acaba? Soramazsın acaba mı? Niye beni takip ediyorsun? Takip etmiyorum abla. Ela. Beni bekle. Bu kız kim? Bu kız benim kardeşim. Köylü ha? Biz iki kişiyiz. Bizi durduramazsın. Kardeş. Durdururum ki. Hadi gel. Ben geldim. Ne oldu Işıl? Ne yapıyor bunlar sana? Peri, demek başından beri sendin. Hmm, siz, sen neden buradasın? Saldır. Hadi dönüşme zamanı. Hadi dönüşme zamanı. Süper dönüş. İşte dönüştüm. Abla gel buraya. Beni yakalayamazsın. <laughs> Bu kostümden öyle. Yoksa sen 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 bir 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 Casus musun?
Harbiden ya. Kanka. Gel buraya. Demek durduramazmışım. Bal gibi de durdururum. Kaçma. Kaçarım. Abla. Hadi kaç. Kaç Ela. Peri. Efendim. Biraz hızlı olmalısın. Tamam. Ha, hay tabla beni durduramazsın. Arkamdasın. Iskaladın. Evet biz durduramazsın. Iskaladın değil mi Ela? Evet Peri. Abla seni yok edeceğim. Yok et. Olamaz kardeşim. Olamaz benim kardeşim beni nereye ışınladı böyle? Şimdi gününü görecek. Aa, biraz dinleneyim, bacağım ağrıyor. Herkese bay bay arkadaşlar kardeşim yüzünden. Unutma. Abone ol. Bildirimleri açmayı unutma. Herkese bay bay.